Merhabalar, bu videoda kedim Nane'nin kumunu değiştireceğim. Kedim hep ince kuma yapıyordu. Kalın kuma yapar mı ya da nasıl yapar ya da nasıl tepki verir, bunları bilmiyorum. Bu yüzden bunu denemek istedim. Kullanacağım kedi kumunu ise ben e, Migros'tan altı yedi lira civarı bir fiyata aldım. İndirimdeydi. E, şöyle göstereyim. Gizmo diye bir marka. yedi litre topaklanmayan bir kummuş ve kokusuz sanırım bu. Bakalım. Evet, kokusuz diyor. Gördüğünüz gibi böyle kalın kumda daha böyle büyük parçalı oluyor. İnce kumu size göstereceğim. Ve kedim bunu beğenip beğenmediğini de şimdi sizde öğreneceğiz. Arka tarafında Türkçe bir açıklama var ve kullanım talimatları şu şekilde yazıyor. Hepsinde olduğu gibi yedi santim ekliyorsunuz. E, temizliyorsunuz. Azaldıkça dolduruyorsunuz ve kumu tuvalete atmıyorsunuz. Yani pislikleri tuvalete atmıyorsunuz. Evet. Ben önceden bu kumu kullanıyordum. Mio diye bir marka. Şöyle size uzaktan göstereyim. Bu beş litresini ben on liraya Pet Shop'tan alıyordum. Ancak bu sabunlu olduğundan mı tam emin değilim. Ee, çok kötü bir deneyim yaşadım. Bunun sebebi e, kumu temizlerken toz gibi bir şeyin kalkması ve burnuma kaçınca böyle çok çok kötü bir his. Yani o onu ben tam anlatmak istemiyorum. Ee, ama hani sonuçta sadece kum olmadığı için onun içinde kedi ona tuvaletini yaptığı için hani onun da kokusu ve tozu burnuma giriyordu ve aşırı iğrenç bir deneyim olduğunu size söyleyebilirim. Kalın kumu boşaltmadan önce kedimin kum kabını temizlemem gerekiyor. Çünkü e, bir süredir e, kabın içini temizlemedim. Yani daha doğrusu kumu değil de kabı temizlemedim. Kapta e, bir süre kullandıktan sonra e, çizikler ve e, toz yapışıyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Ya da eğer kum azsa e, idrar kaba yapışıyor. Bu gibi şeylerden dolayı kabı önce yıkayacağım ve daha sonra bu kalın kumu koyacağım. İnce kumun yapısı ise bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi çok ince. Kumun şurası gördüğünüz gibi delik. Bunu kedim ben ilk aldığımda merak edip ısırıp yemeye çalışmış. Daha doğrusu açmaya çalışmış. Ama pek becerememiş. <laughs> Evet. Şimdi bu kumu boşaltacağım.
Size bahsettiğim lekeler işte buydu. Şimdi bunu güzelce bir temizlemem gerekiyor. Çünkü çok kirli. Ee, kumu da bu şekilde boşalttık. Nane gel kızım bakalım. Gel bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun annem? Kabı yıkayıp kuruttum. Nane de merak ediyor. Ee, şimdi öncelikle e, kalın kumu paketini keselim bir. Paketi kestim. Şöyle gördüğünüz gibi kalın. <laughs> Nane de merak ediyor. Gel. Gel. Gel bak. Evet, şimdi dökelim. Kokusu yok gerçekten. Ancak görünüşü taş gibi, dediğim gibi. Nane bunu taş sanıp yapar mı yapmaz mı emin değilim. Şöyle boşaltalım. Veya taş gibi görünüyor. Ee, bakalım nane <laughs> ne yapacak. Yapmadı. <laughs> Yapar sandım ama şu an e, baktı sadece ve beğenmedi sanırım. Kapatalım kapağını da. Gel bakalım. Nane gel bakalım. Ay, gel. Gel bakalım. Yap bakalım tuvaleti. Hmm. Ben <laughs> bugün ne yapıyorsun anne? Nane ne yapıyorsun? Nane. Niye kafanı soktun onun içine? Ha? Beğenmedi gibi. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz biraz. Yaptın mı? Yapmadın. Niye yapmadın anne? Niye? Bilmiyorum. Belki rahat hissetmedi. Kumu bu şekilde koydum yerine. Bir süre gözlemleyeceğim. Nanenin yapıp yapmadığını göreceğiz. Bunları da size aktaracağım. Şimdilik bu kadar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Bir sonraki gün oldu ve kedim üç dört sefer yaptı buraya. Dün olsun bugün olsun tuvaletini yaptı. Yani kalın kumdan rahatsız olmadı. Ee, ancak e, o tuvaletini yaptığı sıra, yani tam o sıra çok kötü bir koku yayılıyor etrafa. Ee, bu herhalde normal olabilir, yani bilmiyorum. Şimdi ben temizleyeceğim ve temizlerken toz kalkıp kalkmadığına ve e, kötü kokup kokmadığına bakacağım. Biraz kalın kumun şöyle bir sıkıntısı var. Bu kum topaklanmadığı için tuvaletini alırken pisliği küreye bulaşıyor ve taşlara da bulaşıyor. Bu çok e, kötü bir durum. Ancak ince kumda topaklanma olduğu için siz kürekle alırken direkt alıp atıyorsunuz ve küreye bulaşmıyor pisliği. E, bunun öyle bir sıkıntısı var. Ama e, toz kaldırmaması ve e, etrafa çok fazla saçılmaması konusunda daha iyi. Siz hangisine daha fazla önem veriyorsanız ona göre tercihinizi yapabilirsiniz. Ben bir dahakine daha kaliteli ince bir kum almayı düşünüyorum. Çünkü ince kum benim için daha iyi olabilir. Ancak benim aldığım ince kum markası belki çok kaliteli olmadığı için böyle bir rahatsız edici sonuçla karşılaşmış olabilirim. Kedim konusunda da kedim bu kumdan rahatsız olmamış. Yani gayet gidip tuvaletini yaptı. Bir sıkıntı olmadı. Onun için pek bir şey fark etmedi. Ancak benim için ince kum daha iyi olabilir ama daha kaliteli bir ince kum tercih edebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.